Oh. Oh. Ha, Enes uyan. Enes sabah oldu. Benim acın. Beni evinde kaldırdığın için teşekkürler. Evim patlamıştı biliyor musun?
Sorun yok zaten.
Evet, babam okuma çıktı, o yüzden orada kalamadım. Kaça binmiş. Neyse gidelim gel. Bir dakika ha. Yukarıda haberler var.
Ne?
Bak. Allah çıkamadım. Allah Allah Allah. Ya baksana şuna. İşte haber var.
Nerede?
Telefondan haber geldi. Bir dakika bakalım. Ne? Akuba'ya benzeyen. Allah. Haberi koydum ya. Akuba'ya benzeyen şeyler, korsanlar yurt dışında mı?
Nasıl yani?
Bilmiyorum. Hemen gitmeliyiz.
Okuma oraya kaçmış olmalı.
Evet, kaçalım. Zaten başka nereye kaçacak ki salak.
Evet, en iyisi havalimanına gidelim.
Hadi gidelim. Evet, yurt dışına gitmeliyiz. Ha? Mehmet, hadi gel gidiyoruz. Allah oraya.
Burası da bayağı uzakmış be.
Evet.
Yürürken akşam oldu.
Hı, evet. Bir dakika. Hadi gel gidelim. Bayağıdır uzak, o yüzden anca buraya gelebildik. Değil mi?
Evet.
Öf öf öf. Ne uzun yolmuş. Allah Allah. Buranın girişi nerede?
Bilmem.
Yolu kaybettik herhalde.
Olabilir.
Gel şu tarafta olması gerek. Evet. Şuradan aha, atla. Burada. Gelin Geldin mi?
Atlaması çok zor.
Evet.
Ama atladım. <laughs>
Aferin. Hadi gidelim. Hadi gel. Allah.
Yine aynı yola geldik.
Evet. Hı? Hadi gel. Tamam. Allahu Ekber. Neyse hadi gidelim.
Buradan mı gideceğiz?
Ay, evet şuradan.
Buraya mı atlayacağız?
Hayır gel şuradan gidelim. Herhalde şuradan giriliyordu. Allah. Çılgın atlayış Allah. Çılgın atlayışımı yapabildim.
Şurada bir kapı var. Hayır.
Ne oldu?
Her yerde cam var. Camları kırık girmeliyiz. Ama o zaman...
Gel hadi.
Aa, sen buldun mu?
Evet. Evet buldum. Evet, yerini soruyor bize.
Hı, tamam, ben de gidiyorum.
Evet ben de. Gel buradan gidiyoruz.
Geldim.
Hadi. <clears throat> Gidelim. Aa, evet yurt dışına çıkacağız.
Terminal 1 diyor.
Yanına kurabiye falan aldın mı?
Evet babam gel sürekli yapar annemle babam.
Hı, keşke benim de olsa.
Param yedi. Ne oldu ki?
Hiç benim annem babam olmadığı için.
He.
O yüzden dedim.
Tamam. Çok hızlı
Bazen kafamda bir şeyler hallediyorum. O yüzden duruyorum.
Hı, tamam.
Neyse hadi gel gidelim buradan. Uçak kalkmak üzere.
Koş.
Tamam. Bizim alt katta olmalı.
Aa,
Gel.
sen çok hızlısın.
Sağ ol.
Koşu dersi mi aldın ya?
Evet. Eskiden. Burası benim yerim. Aa, bilet para ödeyemedik biliyorsun. Benim paraların hepsini babam aldı. O yüzden gelmem oturacağız burada. Evet. Hadi otur.
Benim yanımda azıcık para vardı.
Olsun, bileti yetecek kadar olmaz. Ama uyuyalım en iyisi.
Aa.
Hadi gel. Mehmet. Bak. Burası barınma yerimiz. Ben hazırladım. Burada eşyalarımız var. Hemen giy ve dönüşeceğiz. Allah. Giyinelim.
Ben dönüştükten sonra giyeceğim. Çünkü dönüşümüz...
Al küpen o zaman. Attım sana. Aldın mı?
Adrian ben dönüştükten sonra giyeceğim. Çünkü dönüştüğümüzde zırhımız hasar alabilir.
Tamam. Hadi o zaman dönüşelim. Hazır mısın?
En iyisi koyalım şu chest'e.
Hazır mısın?
Hazırım.
Direkt. Başla. 1, 2, 3.
Tiki.
Black.
Genellikle.
Pençeler. Hey Marinette. Hadi gidelim şu şey yapmaya.
Tamam dur zırhlarımı alayım da giyeyim.
Tamam ben de giydim. Çekelim ya.
Benim kılıcı almama gerek yok. Zaten yoyum atıyor.
Tamamdır. Geldim. Burada kimler varmış? Yok edeyim şunları.
Hı. Bize iksir de atıyorlar.
Biri suda düştü. Suda bir savaşımız var.
Öl. Hayır.
Ne yapıyorsun?
Öl. Ölsene artık.
Neden ölmüyor bunlar?
Hayır. Öl dedim sana lanet olsun. Öl.
Akaba'ya çok benziyor.
Evet en iyisi elime kılıcımı almalıyım.
Zombi mi? Olamaz.
Öl artık.
Alt katta olmalılar. Bakalım.
Evet alt kattalar.
Dolular emce.
Ölün lan.
İksir mi? Nerede ne? Kızıl taş çıktı. Bu iksir de ne acaba? İçeyim sence?
Hayır, zehir.
İçtim.
Ne iksiri?
Bir etki yapmadı.
Evet. Ya oraya nasıl çıkıyoruz?
Ha? Senin mucizenden bir tane daha çıktı bana.
Ne?
Bu nasıl bir şey? Bunu sana buluşup göstermeliyiz değil mi?
Usta Fuya.
Evet. Hepsini öldürdük bir dişim. Şimdi ne yapacağız? Hemen bir yatalım.
Eşyalarımızı boşaltmalıyız. Bunlar çok zehirli.
Tamam.
Ay mucizemi almışlar.
Mucizenden çoğu kez çıktı bende. Demek bir sürü kara kedi ve uğur böceği var bu dünyada. Böyle bir şey görmedim. Hadi yatalım. Yarın piramit macerasına hazırlanırız.